Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adamlarımızı göstereceğiz, robotlarımızı. Robotları çekeceğiz yani.
Evet.
Bakın. Birincimiz Spider-Man var arkadaşlar böyle.
Evet arkadaşlar. Bu dandik değil valla.
Işıklı mışıklı böyle.
Işığı da var.
Bunu dün aldık.
Ben gözümü yaktı dur.
Bunun eşyası nerede?
Eşyası yok onun, eşyasını getirmedim.
Cihangir eşyasını getir.
Yok getiremem. Bak orada abicim. Ay, eşyasını göstersene bakın.
Bu eşyası diye bir tane daha var arkadaşlar. Onu da burada bulamadık.
Ama o eşyası değil.
Yani Spider-Man işte, bu da böyle arkadaşlar. Bakın böyle ışığı yanıyor.
Spiderman. Ya gözlerim şey oldu.
Bunu buraya koyalım. Gösterdik bunu. Şimdi arkadaşlar küçük adamları var. Bir tane küçük adam bu var arkadaşlar.
Evet.
Aa yardım edin aa. Kaçıyor böyle. Bakın böyle yakışıklı maş.
Ama yakışıklı.
Böyle. Bu bir tane de ninja kaplumbağamız var. Bakın böyle elleri kolları oynuyor.
Bakın.
Götü mötü kapıyor arkadaşlar. Bakın bakın. Yok oldu bakın.
Şaka yaptım arkadaşlar. YİĞİT şu maymunu da göster.
Göstereceğim sen. Bakın bu da böyle arkadaşlar. Kafası mafası dönüyor. Güzel yani.
Dörtlü geldik abicim.
Kolları dönüyor. Kolları dönüyor. Bu da dönüyor. İşte böyle bu da.
Bakın arkadaşlar.
Beni çek beni. Burada polis var arkadaşlar. Bu polis bir değişik geldi.
Askerimiz elinde silah.
Silah var. Bak bakın.
Abi dur göster. Göremedik lan. Dur dur göster bak.
Bakın polis.
Bakın arkadaşlar şöyle silah var.
Polis bakın.
Ha, gördük arkadaşlar.
Silahla böyle, bu da böyle yani kafası dönüyor.
Bu ne ya?
Bu var arkadaşlar.
Bu ne?
Bakın böyle.
Yemezsin kamerayı bak.
Böyle peluş. Ama ötmüyor.
Kameraya vuruyor zaten bu.
Çünkü şey yıkadık. Bakın böyle bu da.
Dandik Spider'imiz de var.
Bunu da koyalım.
Ama onu en başta göster.
Evet Hulk. Hulk var.
Hulk var.
Yanıp sönüyor Cihangir, buradan gözüküyor. Yüzü yanıp sönüyor. Ben Hulk. Kafam küçük, ellerimden büyük lan. Bu nasıl bir Hulk? Elleri kafasından küçük.
Ellerin büyük, kafası büyük.
Neyse.
Kafası küçük, elleri büyük.
Ben Hulk.
Nasıl böyle bir şey var?
Bakın arkadaşlar arkasında böyle bir düğme var. Sağlam bir oyuncak. Bu düğme eskidiği için oyuncak arkadaşlar.
Basınca orası.
Düğme sıkılmıyor. Bu var arkadaşlar tavşanımız.
Ay tavşan.
Bakın altında bir yer var. Bu gittikçe pelerin de gidiyor. Bakın bak mesela göstereyim.
Ay çok tatlı arkadaşlar.
Bakın pelerini kalkıyor arkadaşlar.
Feneri var onun.
Bu da böyle arkadaşlar tavşan. Kulakları bayağı uzunmuş şu an yalnız. Şunu koyalım.
Kulakları ayağa kadar.
Evet. Böyle bir adamımız var.
Lan bize tekme mi atıyor lan bu?
Bu da böyle. Bu da böyle bir tavşan.
Bize tekme atıyor.
İşte.
Oha o çüş. Tavşan değil kedi.
Kedi kedi pardon.
Lan ne yapıyorsun kediye meşal mı yapıyorsun?
Ötüyordu bu ya. Ötecek ötecek. Ötüyordu ya.
Ha ötüyordu anladım.
Kedicim benim.
<laughs> Lan kediyi mi boyuyorsun, ne yapıyorsun?
Böyle bu da arkadaşlar. Kuyruğu var.
Lan sinirli kuyruk. Neyse bunu da bırakalım. Evet. Bakın arkadaşlar, bununla halınızı ölçebilirsiniz.
Şöyle bir. Anam, anam dili uzadı, korktum. Kamerayı yalama.
Çok güzel, çok güzel. Burnu gözlerini gözükmüyor zaten. Arkasında şöyle bir düğme var arkadaşlar. Altı böyle.
Böyle bir şey.
Evet, bu adamımız var arkadaşlar. Kaslı bayağı, bayağı bir kaslı. Gerçekten bayağı.
Arkasını bir göstersene, arkasını.
Arkasına bakın.
Arkadaşlar bakın.
Bir de buna bakın. Kolları bayağı oynuyor. Bakın işte bu da böyle şınav çeksin burada. Bu da burada kedinin üstüne şınav çeksin.
Şunlar çekiyordu.
Bakın tavşan.
Oğlum gösterdin ya onu.
Göstermedim.
Ha, göstermedin.
Sen yanlış hatırlıyorsun. Bunu çektik. Tamam.
Arkadaşlar iki tane vardı.
Bak bak. Bakın bakın Cihangir Cihangir.
Arkadaşlar.
Bunun şeyi daha döndürmedik. Hoş hoş hoş. Nereye git? Bakın arkadaşlar, bu da çok güzel. Bu daha iyi arkadaşlar benimki. Niye pembe almışsam? Adam hediye etti.
Bu doyun gözüküyor.
Bunu da dün aldık.
Bakın arkadaşlar çöp olmuş. Çöp gibi gözüküyor ama oyuncak hepsi. İyi şunu göstersene, askerleri göster.
Neyse bu da kalsın. Evet arkadaşlar.
Bizim minik askerler.
Burada bir keçi var.
Keçi. Boynuzları o kadar uzun ki bize kopsa bizim.
Çok şişko bir keçi. Şuna baksanıza. Maşallah var. Şöyle bir göstereyim. Kuyruğu da var böyle ama yapışmış. Neyse.
Böyle değil odamız.
Evet bu var. Bu var arkadaşlar. Bu da böyle burnu kopmuş.
Lan kamera yalama.
Sok içine.
Oğlum kurnuğunu ben kopardım.
Bakın bu da böyle arkadaşlar, ötüyor işte.
Lan ben kendimi de göstereyim arkadaşlar.
Bu da koç arkadaşlar. Bunu da bırakıyoruz. Beni çek. Bu da koç arkadaşlar işte. Bu bacak. Şunun bacağı.
<laughs> Evet, bunun bacağı bak.
Bakın bacak.
Bacak bakın. Yuh yuh. Adam bayağı.
Bakın bu da böyle arkadaşlar.
Adam kameraya tekme attı.
Bunu da koyalım. Arkadaşlar bu ejderha. Bakın bunu gösterecek yeri ne var? Bakın kafası böyle böyle ejderha gösteriyor.
Göstersene lan, görmedik. Göster YİĞİT, görmedik he.
Hızlı hızlı, bu çok kötü çünkü.
Al bunu da oğlum.
Oh, oh, kış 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 kış.
Kaçıyor abi.
Bu da böyle arkadaşlar, bacağı kırılmış böyle.
Lan acı geciğini de götür. Acı geciğini.
Acı deliği.
Acı deli yaptılar.
Bakın.
Biz ona acı deli diyoruz.
Evet arkadaşlar, bak parmağım takıldı.
Acıtıyor abicim, parmağını acıtıyor.
Bakın bu da böyle. Selamun aleyküm.
Abi bu oynuyor ya. Kamerada bile oynuyor.
Bu da böyle arkadaşlar. Kaslı bayağı, bak şuna baksanıza, kaslı. Bakın kaslı.
Arkadaşlar bu kaslı aslında. En güçlümüz bu oyuncaklar.
Bakın ayakta durabiliyor.
Dikenleri var bak. Dikenleri var.
Bakın dikenleri. Sen çekemiyorsun, ver şunu. Bakın böyle arkadaşlar.
Dikenleri bak bak.
Bu da böyle sağlam bir oyuncak.
Bunu ver.
Çek.
Yani kamerayı ben çekiyorum. Arkadaşlar kendine çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bakın burada köpek balığımız var. Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı. Ne diyorum ben ya, neyse.
Yunus da var aslında. Yunus'u göstersene.
Bunun oğlu var. Bakın oğlu.
Oğlu. <laughs> Bunun da baba.
Oğlunun ağzı Oğlunun içi delik, full delik. Parmağım gidiyor, bakın hatta göstereyim.
Oğul, Hulk. Bir tane daha Hulk var aslında böyle.
Bir koy onu, çekeceğiz. Bakın. Elimi yedi bakın. Ağzı 1 metre açılıyor. Ah. Acıdı.
<laughs>
Bakın bu da böyle buralarında yaralar var. Benekli.
Baba oğul arkadaşlar, baba oğul.
Çizmiş gibi duruyor arkadaşlar.
Baba oğul.
Bir çek Cihangir, bir kıpırdama ya. Bakın bu da böyle ya, tek renk. Bunun altı beyaz.
Ya tek renk.
Bu da böyle yan yana köpek balığı.
Benli. Bu şuraya yarası var. Dur.
Bakın yarası var burada. Bir de burada.
Dedim size.
Koyalım bunu da. Yılanımız var. Arkadaşlar yılan. Bakın yılan da burada.
Babam da orada.
Pıs. Bakın yılan.
Bakın babam.
Video çekiyoruz.
Merhabalar gençler, nasılsınız, iyisiniz?
Evet babamız arkadaşlar.
Babamız.
Evet bu da bir robot. Yine. Bakın şimdi arkadaşlar. Bak korkmayın sakın. Çık.
Oğlum ben korktum.
Sıçradı mı bak ağzı. İçine bakın. Ağır bir oyuncak, acıtıyor.
İçinde kuş deliği var ama.
Bak kaplan var. Kaplumbağa var. Yılan var.
Hı.
Balık var. Arı var. Arı da nasıl bir arı?
Arkadaşlar gövdesi arı.
Gergedan var arkadaşlar. Çok sağlam bir oyuncak.
Kaplumbağa. Aslan.
Çok güzel bir oyuncak arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım.
Robot çok güzel abi.
Evet burada bu var.
Maymun.
Elime oturdu bakın.
Dur maymunun babası.
Evet maymunun babası burada. Çok benzemiyorlar ama bu gorilla, bu maymun. Evet bu da böyle.
Maymun yelek giymiş lan.
Bu da böyle arkadaşlar.
Lan maymunu göster. İyi Hulk'ı gösterdim. Hulk'ın babası bakın. Hulk'ın babası.
Babacığım. Ya bir bekle Cihangir ya.
Hulk'ın babasını gösterdik artık yani.
Bakın bu da böyle arkadaşlar. Babacığım babacığım deve güreşi deve güreşi yapıyor.
Yiğit, süreniz doldu.
Oğlum hiç şunu da göster lan.
Bakın bu ikisi var.
Arkadaşlar şunu kız da var bak.
Bakın bakın. Bakın arkadaşlar bu da böyle.
Oğlum kendini yere fırlat. Kafa vuruşular.
Bunlar motorcular, motorcu. Evet Hulk var arkadaşlar burada.
Motorcular evet. Hulk yani lan. Oğlum yeşil ışık lan bir de ya.
Bakayım bir nasıl gözüküyor yeşil ışık burada. Evet arkadaşlar Hulk. Böyle Hulk. Come on.
Oğlum ne kamera bana?
Come on. Dur bir çekeyim Cihangir.
Ya kamera benim.
Ayakları var. Koklayın arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Lan bir çek şunu.
Evet, bu da böyle arkadaşlar. Kafası var.
En başta bir şey var ama onu göstermeyeceğiz. Bir de şu var, onu göstermeyeceğiz.
Bu böyle. Arkası.
Hadi geliyor takımlar.
Bu ne böyle ya? Bu da böyle arkadaşlar.
Ne geliyor biliyor musunuz?
Çek.
Hulk. Yok, şaka yaptım. Yok bizde.
Bu da böyle.
Oha, onu gösterdi ya.
Bu da kırık. Büyük robotların hepsi kırılıyor arkadaşlar. Üstüne düşüyoruz falan yani.
He falan.
Bakın böyle bu da.
Bu kırdı ama.
Bu T-Rex.
Süreç yapabiliyorum.
Aslında. Evet, şunu bir T-Rex yapalım diyecektim de. Şuraya düzeltmem.
Aman kamera. Oğlum kamera bozuldu.
Efendim? Kır.
Bak bak. Hulk'la Kaptan Amerika var bizde.
Cihangir beni çek.
Bak seni çekiyorum ben. Bak bak kafası.
Şimdi T-Rex'e dönüştüreceğim de dönüştür.
<coughs> Sesim kısıldı ya.
Bakın arkadaşlar, kuyruğu da var.
Oğlum kuyruğu şöyle yapıştır. Oğlum T-Rex aslında o. Nenemiz var.
Bakın arkadaşlar T-Rex. Bakın T-Rex arkadaşlar, bu da T-Rex, T-Rex, Transformers. Böyle bu da.
Burası oyuncusunu göstereyim.
Neyse koyalım. Şuradaki şeyi de alayım.
Arkadaşlar.
Dur.
Ne?
Tut şunu. Evet, nene var arkadaşlar burada. Nene.
Nene. Yani bizden en güçlü adamımız o.
Mehmet Kuzu Herkesi tokatlıyor.
Herkes tokatlıyor.
Bakın şimdi iyi izleyin. Kaptan Amerika vs Nene. Bak. Bak Kaptan Amerika'nın şeyi nerede, kalkanı?
Kalkanı. Aha burada.
Aha ver. Bak kalkanı takalım.
Bakalım. Bakalım kim kimi yeniyor. Nene yaptı Amerika.
Vs Kaptan Amerika.
Neyse. Hadi başlasın. Hadi.
Bekle.
Halkın ışığı yanınca sönünce başlıyor.
Sessiz konuş yani birazcık.
Aa. Oğlum dostlarıma bakın.
Bakın arkadaşlar, Kaptan Amerika bu da böyle. Böyle fırlıyor arkadaşlar.
İşte.
Bunu takamadım. Gece takıyordum. Evet, halkı çekme. Halkı çektik. Bakın burada Kaptan Amerika var. Çekiyoruz.
Dur bunun ışığı yanınca sönünce başlıyor hava.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Yiğit Kral'a abone olun.
Evet evet.
Evet, burada Bugatti var. Bugatti. Düşündüğünüz gibi Bugatti.
Bugatti araba.
Bakın bunu bir düzeltelim.
Bakın bakın Bugatti'ye bak, hemen dönüşüyor.
Arabayı dönüştürüyorum.
Av robot diyor. Babam orada bak.
Evet arkadaşlar. Bu da böyle robot takıyoruz. Takamadık.
Bugatti arkadaşlar, şuraları altın dur. Versene bir onu bana.
Dur.
Kendimi de göstereyim. Kameraman ben.
Şimdi ben o zaman şey yapmıştım. Neyse.
Evet arkadaşlar, bu da Bugatti.
Evet Bugatti. Dur yaklaştır da bir gözek.
Bir çekemedim dur.
Gözüktürelim ya. Adamı görmedim.
Bakın Bugatti arkadaşlar. Bildiğiniz Bugatti yani.
Bugatti Bugatti bak. Versene bana.
Böyle. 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 Böyle.
Arkadaşlar camlar paslanmış.
Böyle. Böyle. Her yeri böyle arkadaşlar bunun. Thanos var. Burada Thanos var. Burada Thanos var.
Thanos.
Evet, Thanos'un eldiveni var. Bakın bir eli çıplak, bir eli eldivenli. Gördünüz mü ya? Thanos'un burada eteği var.
Gördüğünüz gibi
Eteği var gördüğünüz gibi. Size böyle kamera yapıyor.
kameraya osuluyor ya.
Eteği var bunun. Kel Mahmut arkadaşlar. Bakın bakın.
Kel. Gel gel.
Çat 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 çat. Arkadaşlar şimdi size Hulk'la Thanos'un komik parodisini yapacağım.
Gel bakayım.
Başlasın. Kaptan Amerika nerede? Onun ışığı sönünce başlıyor hadi.
Tamam. Hadi. Gel.
Bak Kaptan Amerika'nın ışığı sönünce başlayacak. Lan başlasın. Be. Lan sen kime?
<laughs>
Ye Zafer. Daha ölmedim. Aa! Aduket.
Oha.
Lan yeter artık. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oha.
Ya Allah. Aa!
Lan herkes birbirine göt koyuyor.
Lan seni dönen tekme. Hayır, hayır.
<laughs> Adam bir gözünü temizler ya.
Yeter. İkisi de öldü arkadaşlar. Evet, burada karate var. Pandik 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 yapıyor.
Lan niye panik yapıyorsun?
Kuyruğu var. Kuyruk sayesinde havada zaten ayakta duruyor. Kuyruğu olmasa. Bakın bakın kuyruk sayesinde bakın şimdi düştü.
Dandik. Hadi.
Gördünüz mü? Çek bunu da. Bu da böyle arkadaşlar. Böyle yani ışığı yanmıyor.
Kamerayı sıkmak.
Bu da böyle sağlam bir oyuncak. Evet, Hüsnü abimiz var. Hüsnü abi. Selamun aleyküm.
Sapsarı abi sapsarı.
Bu yapıyor gerçekten de. Ha. Hiç düşünmemiştik bunu.
Abicim. Lan bu uçuyor lan.
Buraya yapıyor.
Abi oraya yapma lan o Kaptan Amerika'nın kapısı.
Evet. Bu da Üstü abi işte arkadaşlar. Çiftçi. Traktörden düştü. Evet bu da.
Dandik Spiderman.
Evet.
İki tane var bak.
Evet arkadaşlar iki tane var. Bu da böyle.
O da dandik.
Bakın iki tane.
Ama askerlerimiz var burada.
İkizim. İkizim, ikizim, ikizim. Lan asker.
Dombili adam.
Evet dombili adamımız var arkadaşlar.
Bakın dombili. Kamera vursa kamera kırılır.
Aduket.
Oha oha.
Evet arkadaşlar ağır bayağı. Allah bismillah. Allah bismillah.
Abicim elin acır ha onu.
Bu da böyle. Arkası böyle.
Beni gösteriyor.
Yazı yazıyor. Made in China bir şeyler yazıyor işte. Ne yazıyor okuyayım mı?
Şimdi bir şeyler.
Team 2019 GP Made in China. Çin yani arkadaşlar.
Oğlum mal mı?
Çin'de yapılmış. Evet bu da bir adam fotoğraf çekiyor. Evet arkadaşlar bu da video çekiyor. Kameramanın bu. YouTuber'da kim olsun? YouTuber'da bu olsun. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynasak? Muscle Legends oynayacağız. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar.
Oğlum böyle işte.
O da kameraman, bu da kafa.
Kafa. Neyin kafası?
Öldü bu da.
Koyacağım şimdi.
Bu da böyle arkadaşlar. Türk bayrağı var.
Bakın bakın dur ben şunu bir göstereyim.
Domburandı alarman, yürek sezim çalarman, ete dönür eşeğim.
Harman yürek çoğulu çalarman. Öldür bir şeylerma.
Dombura. Hadi görüşürüz. Evet burada da filimiz var. Su şapkası vardı.
Su alıyorsunuz gidiyorsunuz bir yere.
İkinci fil. Bunda. Evet burada da şey var arkadaşlar. Şey var.
Cin.
Cin evet. Cin. Cin babam buna cin diyor.
Biz bunlara cin diyoruz.
Biz de cin demeye başladık. Fırat! Dönen tekme etek giymiş bakın.
Döner tekme atıyor abicim.
Arkadaşlar bakın etek giymiş. Bu da neyde yapılmış?
Ni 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 ni.
Dur bir okuyalım. MG MFG for BKC YM of 2018 SCG Power Rangers LC Made in China Marjun işte yallah.
Yine uçuyor amına.
Evet çekiniz. Bakın kaslarını bize gösteriyor.
Buna cin diyoruz.
Allah da move move çek çek buraya çek.
Çekiyoruz abi.
Bakın bakın bu da tak böyle vuruyor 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 işte.
Dur şunu şöyle bir arkasına.
Bunun diğerini bulamadık, biraz daha kapalı rengi. Evet martımız var.
Martı.
Kalk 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 kalk. Dokun dokun. Kalk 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 kalk.
Bakın kendim.
Burada sırtlanımız var. <laughs>
Ben de kendim bakın.
Evet, burada sırtlarımız var. Evet, burada da burada koala var.
Nereye gösterdik ya?
Nene kulağı. Koala nene. Bakın böyle herkesi dövüyor.
Başka şeyini gösterdik arkadaşlar.
Evet, burada da Cihangir'imiz var arkadaşlar. Kafaları dönüyor işte böyle. Bu da salak Cihangir arkadaşlar.
Bakın bakın.
Okuyalım. Yazıyor burada. Madde in yağmur. Cihangir. Bakın okuduk. Tamam, kalk şimdi. Madde in yağmur. Cihangir burada işte. Evet, hepinize bay bay arkadaşlar. Bu arada biz şeyde çekiyorduk arkadaşlar yarım saattir. Göstereyim onu. Bakın bunu dün aldık arkadaşlar. Çok heyecanlıyız zaten çekmekle. Bakın bunu da dün aldık. Bakın böyle güzel bir şey. Dik duruyor falan işte. Biz yarım saattir bunu takıyoruz böyle buraya. Bu da çekiyor böyle.
Böyle takıyoruz.
Anladın?
Bu da yarım yarım.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzda sonuna geldik. Robotlarımız da böyle arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar.
Bu